Hepinize tekrar merhabalarım. Bugün yine Fortnite'da size öğretici bir video çekeceğim. Bu videonun konusu nasıl pro olunur, nasıl iyi oynanır, nasıl güzel inşaat yapılır, nasıl keskin nişancı nişancı olunur. Böyle şeyleri anlatacağım. Şimdi ilk oyuna başladıysanız arkadaşlarım, e, illa benim gibi arkadaşlarınız olmuştur. Mesela ben bu oyunu çok eskiden oynuyorum. Bak şuradan gösterivereyim hemen. Buraya girince ben çıkamıyorum nedense. Heh. Dolabımda mesela şuradan, nerede o? Yılan G G sekizinci sezonda gelmiş. Şu an beşinci sezonun ikinci bölümündeyiz. Ee, ilk başladıysanız oyuna e, ayarlarınız normaldir. Yani her şeyiniz normaldedir. Bu nedenle iyi oynayamazsınız. Ee, mesela benim eskiden oynuyordum ben bu oyunu. Bir, bir iki yıl falan ara verdim. Neden? Çünkü e, oyundan sıkılmaya başlamıştım. Arkadaşlarım artık oynamıyordu oyunu. Veya böyle şeyler, böyle mazeretlerim vardı. Mesela benim arkadaşlarım bana ne kadar kötü oynuyorsun diyorlardı eskiden. Çünkü ayarlarımı yapmamıştım. Nasıl kötü oynarsın, o adamı nasıl vuramazsın, nasıl inşaat yapamazsın, niye merdiven koymadın, niye duvar koymadın vesaire. Veya niye nişan almadın, şu silahı niye almadın, bu silahla neden adamı vuramadın, o silah bende olsaydı gibi şeyler söylüyorlardı. Öncelikle arkadaşlarım, iyi oynamak istiyorsanız e, yani ilk ayarlarla hiçbir zaman düzgün oynayamazsınız ayarlarınızla, ilk başladığınız ayarlarla. İsterseniz beş, isterseniz altı, isterseniz yedi sene oynayın. Azıcık güçlenebilirsiniz. Yani pek güzel oynayamazsınız yine de. Belki de oynarsınız yani el beceriniz şeyse ama zorlanarak oynarsınız ki altı yedi sene ne kadar? üç yüz altmış beş günden siz hesaplayın. bin günü aşar. Öncelikle e, PlayStation için anlatayım. PlayStation'da Options tuşu vardır. Ayarlara girer. Bilgisayarlarda ne olduğunu bilmiyorum. Ayarlardan e, buradan burada bilgisayarlar için şeyler var. Bunlarla PlayStation'ların işi yok. Bilgisayarlar buradan, PlayStation'lar ise kontrol seçeneklerinden e, yapabilirsiniz böyle şeyleri. Mesela şurada hemen göstereyim bakış hassasiyeti. Bu arkadaşlarım sizde, dur bir dakika gösteremedim. Bu sizde şuradakini dört normaldedir. E, burada oynayamazsınız. Çünkü arkanızdan adam geldiği anda dönemezsiniz. Adam sizi çoktan vurur yani. Bu normal yavaş. Yani yavaş, hiç yavaşı denemedim ama normal yavaş bana göre. Ben önce bunu normal artıya çıkarttım. Şöyle. Normal artıda oynadım biraz. Sonra dedim bu bana yavaş kalıyor. Gittim normal artı artıya geçtim. Biraz oynadıktan sonra o da bana yavaş gelmeye başladı. Ben de hızlıya geçtim. Şöyle şunu uygulayalım. Burada ise normal artıda yaptım. Yavaş geldi. Normal artı artı yaptım. Yine yavaş gelmeye başlıyordu. Sonra hızlı yaptım. Hızlı da oynayamadım. Ben de normal artı artıya geri çevirdim.
İnşa modunu. Bunu az önce yaptım arkadaşlarım. Ee, aklıma esti öyle. iki yaptım. Gerçi az önce yaptığım bir buçuk değildi. iki yaptım arkadaşlarım. Bir buçuk yavaş gelmeye başladı. iki yaptım. iki çok hızlı geldi. Ben de geri bir buçuğuma döndüm. Bura böyle arkadaşlarım. Sonra şuradan. Ee, çatışma kontrolü, kablosuz oyun kumandası. Burada tuşlar öğretir. Ama tuşların yanında arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi R ikiye basarsınız inşa kontrolleri var. Ee, şu burada profesyonel savaşçı da olur ilk sizin galiba. Bilmiyorum o kadar. Klasikte de olabilir. Burada gördüğünüz gibi hatta tıklayayım. Ee, R iki R bir ile sağ sol sağ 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 yapa yapa hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlarım inşaat kısmında. Şu an inşa kısmını anlatayım ben size. Ee, durun. L ikiden. Önceki silah mı önceki silah, bu acayip zorlar arkadaşlarım sizi, yani bir yerden sonra sizi kötü yola kötü yola düşürür dersek de olmaz. Yani kötüye doğru itekler. Ben bunu profesyonel inşaat yaptım. Ee, profesyonel inşaatta ise hiç çatışma şeyine dokunmuyor. Sadece burada gördüğünüz gibi duvarlar muvarlar değişiyor. Ee, bu kadar işte bura. Kaydetme, normal ayarlarımda dursun. Hemen bir tane oyuna girelim, ben size göstereyim neler olduğunu. Ama önceki arkadaşlarım o kadar sinirli ki arkadaşlarım. Belki sizin de arkadaşlarınız vardır öyle. Yok arkana dönemedin, yok pompalıyla niye vuramıyorsun, yok adam seni şöyle aldı, yok böyle niye olamadın. Lan nasıl bayılırsın, nasıl ölürsün, kaldırmayacağım. Böyle arkadaşlarım vardı açıkçası. Şimdi <laughs> onlar benimle oynamak istiyor. Bu arada ben son e, ne zaman başladım? Bir iki ay oldu başladı galiba. Üç de olabilir, bilmiyorum. O kadar oldu. Ki iki üç ayda önceki oynadığımdan daha fazla geliştim. Önceden bayağı bir yıl falan oynamıştım. Bir yıl demeyeyim de beş altı ay oynamıştım. O kadar oynamadım ki arkadaşlarım, altı yedi tane güncelleme arda arda birikmiş böyle bayağı. Onları güncellemek de ayrı bir dert oldu. Bir hafta falan mı ne aldıydı. İnşallah size faydalı olur bu arada bu video. on beş saniye bekletiyor. Neyse burada aha ağaç kazalım azıcık. <laughs> Şaka yapıyorum. Bunlar hiçbir ifade etmez zaten sizin için. Bitecek çünkü. Şuradan hemen ağaçlık bir yere gideyim. Ee, mesela. Mesela mesela açık bir alan olmasın. Yok abim, ben oyun oynamayacağım. Mesela şöyle ben şu yere atlayayım. Ağaçlık bir mekan. Arkadaşlarım yarı yolda bırakacağım. Onlardan şimdiden özür dilerim. Yani videoyu izliyorlarsa ki zaten Türkçe bilmiyorlar. Ha burada beni ekleyebilirsiniz ha. İsot kırk üç. PlayStation'ımın kullanıcı adını babam şaka olsun diye öyle koymuştu ilk geldiğinde PlayStation'a.
Bayağı sevmemiştim. Sonradan alışmaya başladım. Hemen şurada azıcık materyal kasalım. Adam iniyor mu buraya? İnmiyor. Güzel. De her an adam inebilir. Şu karşıya kesin adam indi ama. Neyse. Bak karşıya marşıya adamlar iniyor. Hemen şuraya inelim. Hemen hızlı hızlı materyal kasalım. Bunlar yetmez. E, yetmiş hiç yetmez zaten benim gibi birine. Zaten taş kazma görevim var. Heh. Onu da bu şeyle yapmış olurum. Ki yapmışım bile. Bu kadar materyal yetmez ya bize. Materyal değil materyal bu arada, onu da söyleyeyim ben, öyle dil alışkanlığı. yüz yetmiş de yetmez bize. on yedi yapı neyimize yetecek? Uf, mis mis mis. Şöyle şunları alayım. Tamam, iki yüz yirmi sekiz bize yetecektir. Hatta artacaktır bile. Hatta şunu da alayım. Aç gözlüğüm bu kadar yeter arkadaşlarım. Şöyle yolun oraya geçelim de bizi oradan vurmasınlar. Şimdi hassasiyetim şöyle arkadaşlarım. Direkt şöyle üç yüz altmış atabilirsiniz. E, bu ayarlarda şöyle yapabilirsiniz. Mesela R iki ile hemen bakın mesela kaç saniye sürecek. Arkadan tak diye adam sıktı. Hemen şöyle kapatabilirsiniz ki bu birazcık fazla oldu. Şöyle kapatabilirsiniz. Hatta şöyle üstleri de kapatabilirsiniz. Böyle bir yer yapabilirsiniz kendinize. Zıplayıp L iki basarsınız mesela. Şuradan şöyle adamları tak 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 vurursunuz. Veya en basitinden şöyle iki tane şey koyup L, L iki basıp şöyle zıplayıp şuradan tak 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 adamları vurabilirsiniz. Adamlar şuraya kırarsa zaten buraya kırasıya kadar siz adamları vurursunuz. Ki bunu metalden yaptığınızı düşünürseniz. Şuradan azıcık daha materyal kasalım. Şu kasılıyor mu? <laughs> Hemen. Şöyle. Mesela oraya ne güzel rezidans dikmişim. Salaklar bizim adamlar bayılıp duruyor. Umurumda değil kardeşim, uğraşamayacağım. Hop şöyle R iki mesela. Adam sıktığı anda gibi. Veya şöyle kapatıp Şöyle adam mesela şu tarafta diyelim. Bunu böyle yapıp mesela burada bekleyebilirsiniz. Adam sesi duydum sandım. Şöyle L iki basarsanız da gördüğünüz gibi. Birazcık ben tabii yeni başladığım için böyle profesyonel inşaata birazcık değişik oluyor. Mesela ben başlayalı arkadaşlarım bir, bir iki gün falan oldu bunu yapalı. Mesela bu kadar kolay şekilde gelişebilirsiniz. E, tabii el antrenmanı istiyor birazcık. E, bir veya iki hafta içinde yaparsınız böyle bayağı dikmeyi falan. Ki zaten silahım iyi, inşaatım yok diyorsanız bayağı basit şekilde bu sizi bayağı yükseklere taşıyacaktır. Şöyle ağacı kırayım da ben bir. Heh. Bu sizi birkaç haftada veya günde, yani el beceriniz iyi ise birkaç günde geliştirir. Veya ben inşaat yapıyorum ama kötü oluyor birazcık, yapamıyorum hızlı diyorsanız bir iki haftada yaparsınız kesinlikle. Hatta inşaatınız iyi ise o kadar sürmez bile yani. Mesela gidiyorsunuz. Adam arkanızdan sıktı diyelim. Hemen şöyle zıplayıp ta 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 yapabilirsiniz. Ki bu sadece bir şey yani. Daha güzel şeyler de yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınızla yürüyorsunuz. Ben şöyle tutayım. Arkadan adam geldi. Hemen zıpla tak. Gibi mesela. Ki bu oraya yapamadım, dur. Arkadan gidiyorsunuz. Zıpladınız, ta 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 yaptınız. Bakın arkamı da kapattım. Her yerimi kapattım şu anda. Yani adam şuradaysa beni vuramaz. Böyle kolaylıkları olur sizin için. Ee, bunlar yeter inşallah size. En olmadı ikinci bölümü de çekerim sizin için. Gördüğünüz gibi ne kadar kule diktiğimi gördünüz burada. Hemen mesela şöyle L iki ile yukarılara bir yerlere çıkalım. Gibi. Şuradan hemen maçtan çıkalım. Dediğim gibi el beceriniz iyiyse arkadaşlarım iki üç günde veya en fazla bir haftada profesyonelliğe ulaşırsınız. Veya böyle oyuna yeni başladıysanız, hiçbir şey bilmiyorsanız iki hafta falan sürer. Ki iki hafta süre hiçbir şey yani, bir on beş yirmi dakika veya bir iki maç atsanız, alıştırmak için de bir maç atsanız uçar gidersiniz. Ben yavaş yavaş antrenmanları yapıyorum böyle. Ee, umarım faydalı olmuşumdur.
Umarım yavaş yavaş gelişirsiniz. Umarım kanalıma abone olursunuz. Hemen değiştireyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Faydalı bilgilerim. Umarım hiçbir şey bulamadım. Hadi bye. <laughs> İyi oyunlar dilerim. Ee, iyi gelişmeler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.